Küçücük bir şey yediğimiz an yani sanırsınız o büyük makarna tabaktaki o her şeyi yemiş kadar oluyoruz yani. Hiçbir şeyde gözüm kalmıyor. Ben önceden abur cubur çok seven bir insandım. Tatlıyı çok seven bir insandım. Şu an yok yani. <laughs> Aramıyorum. Merhabalar. Adım Nihal Naz. İstanbul'dan geliyorum. 3 Ocak'ta ameliyat oldum. Yaklaşık bir 6,5 ay oldu ameliyat olalı. Demin diyetisyenimizin yanından çıktım. 36 kilo verdim. Çok güzeldi. <laughs> Ben de kendimi alkışlamak istiyorum. Sosyal medya aracılığıyla buldum. İlk önce İstanbul taraflarına tabii ki de oralara da baktım orada yaşadığım için. Erkan hocamı gördüm. Ondan sonra onu, sizi, ekibini gördüm. Sonra görüşmeye geldim. <laughs> Gizem Hanım'la da konuştum, onunla da görüştük. Hatta şöyle söyleyeyim, İlk gün Doktor Bey'le saat akşam 10'da görüşmüştük. O saatte bile benimle ilgilendi ve güveni verdi. O şekilde sürecimiz başladı. Yani merdivenleri çıkarken çok zorlanıyordum. Aşırı bir şekilde terlemem oluyordu. Yani kışın bile çok fazla terliyordum. Geçenlerde bir tane pantolonun içine iki bacağımı birden soktum. Ay, çok güzel bir duyguydu. Yani daha fazla sosyalleşmeye başladım. Her yere yürümek istiyorum. Yürümek o kadar güzel bir duygu ki. Kiloluyken de evet yürümeyi çok seviyordum ama belli bir süre sonra insan tıkanıyor. Bende de öyle problemler oluyordu. Nefes nefese kalıyorsun, terliyorsun veya yanındaki kişiyle ayak uydurup aynı tempoda yürüyemiyorsun. Ama şimdi çok güzel bir şekilde hatta önden önden gidebiliyorum. <laughs> Ben de korkuyordum. İlk bir ay ameliyat olmadan önce çok düşündüm. Hatta geceleri uyuyamadım, ne yapacağım, ne edeceğim diye. Ama sonrasında işte ameliyat olan kişilerle görüştüm, sizlerle görüştüm, Erkan hocamla görüştüm. O güveni aldıktan sonra korkum gitti. Yani kesinlikle o hastayla doktor arasındaki o güven bağlantısı kurulduktan sonra o korku kalmıyor. Ve ben ameliyata çok mutlu girdim. Ay, videolarım var. Güle oynaya girdim, öyle de çıktım. Ekip muhteşem. <laughs> Çok seviyorum ekibinizi gerçekten. Hepsi ayrı ayrı ilgileniyor. Çok memnunum.